E, yalnız başınıza bir mücadele olmuyor. İslam her eve girecek. Bütün dünya tarafından bilinecek. Bu bir hakikat. Allah'ın vaadi bu. Peygamber Aleyhisselam'ın müjdesi. Kıyamete kadar bu İslam her yerde konuşulacak. Allah zaten konuşulsun, yaşanılsın diye gönderdi bu dini. E kim yaşatacak? Kim bu dini aktaracak? İnsan. Burada da bir problem yok. Ama tahmin ediyorsunuz değil mi? Tek başına bir ismin, Salih'in, Ahmet'in, Mehmet'in, Osman'ın, Ali'nin yapabileceği bir iş mi bu? Yani ben tek başıma çıktım Mus'ab olarak, adım da Mus'ab zaten. Bütün dünyaya İslam'ı ben anlatacağım. Böyle bir şey olabilir mi? Sosyal medyadan mesaj ulaştırabilirsin ama bütün dünya seni dinleyemez ki. Seni takip edenler dinleyebilir. Ben İstanbul'da oturuyorum. İstanbul'un bir ilçesinde oturuyorum. O ilçenin mahallesinde oturuyorum. Benim ulaşabileceğim kitle bellidir. Ben hem İstanbul'da insanlara İslam'ın örnekliğini gösterirken, mahallemdeki çocuklara Kur'an-ı Kerim öğretirken hem de aynı anda Ağrı'dayım. Hem de Medine'deki insanlara da ders veriyorum. Endonezya'dan da beni dinliyorlar. Japonlar da merak ediyorlar. Onlara da Japonca konuşuyorum. Ve Arjantin'de zaten Brezilya'dakiler de e, elbette benden istifade edecekler. Başka kimse yok dünyada. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Ne çıkıyor buradan? Bir ekip olmamız gerekiyor. İslam bir ekip dini. Bir arada bulunan, aynı derdi taşıyan, aynı dava uğruna hayatını ortaya koymuş insanların bir araya gelerek o İslam'ı örnek göstermeye, İslam'ı başka insanlara anlatmaya yönelik bir organizasyon kurması lazım.